Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir futbol oyunu oynuyoruz. Oyunun adını unuttum. Sonra yorumlara koyarım geri. Yani isteyenler oynayabilir, beğenenler oynayabilir. Bu oyunda ben birazcık ilerledim. İlerledim diyebilirim. Bakın hiç kupam yok. Değil mi? Ay ay pardon, elim çarptı. <clears throat> Bunu da görmediniz. Değil mi? Görmediniz. Görmediniz saydım. İyi. Neyse biz devam edelim ya. <laughs> Bir de ben bu oyunda cidden birazcık ilerledim. Points on, puanım on iki ama daha bugün başladım. Yarım saat önce falan başladım yani. Oy, ay pardon. O yüzden maça başlıyorum. Hmm, sarı yaparım bunların formasını. Çünkü bunların forması sarıydı. Hatırlıyorum. Maç süresi iki dakika olacak bütün maçlar. Videoyu çok uzatmak istemiyorum çünkü. Şimdi maça başlıyoruz. Şimdi buraları geç zaten. Bir de size bir şey göstereceğim. Bir, böyle Haaland Maland var ama bunda. Çin malı. Öyle diyeyim size. Aa! Hı. Ee, kaleciyle gol atmam yok mu? Böyle kaleciyle bir koysam gol olsa falan. Ee, gol mü gol mü atacağım lan acaba? Gol attım. <coughs> Ölüyorum. Ee. <coughs> Ee. Korona morona değilim. Yanlış anlamayın. Zaten fark etmişsinizdir. Oyuncuların yüzü tam gerçek hayattaki gibi değil. Üşenmişler. Bir kalsan böyle ne yapabilirsin ki? Şunu at bakayım. Bak Witsel Mitsel var ama Witsel kıvırcık saçlıydı mesela, değil mi? İşte bu kıvırcık saçlı değil. Ee, çakma Haaland nerede? Heh. Çakma Haaland. Geç bakayım. Çakma Haaland'la bir gol at. Ha, yok, Ru Rose'muş bu. Aa! Rıza Baba, adamlar gidiyor. Evet, tamam.
İlk başta kaleciyle bir gol attık güzelinden. Hayır reklam. Oyuna devam ediyoruz. Ha bak mesela Erling Haaland bir gol atayım mesela. Bir de benim taktiğim var. Bakın şimdi. Göstereceğim. Bak. Hop. Yallah. Pırr, ve şu sprintle çalım falan atabiliyorsunuz ve bak mesela bu Erling Haaland mı değil. Yapmayı üşenmişler. Yani oyun biraz Çin malı gibi bir şey. Bir kaysan böyle ne yapabilirsin ki falan yap. Allah! Şimdi şimdi şu köşeye bir şut çek. Oo. Oğlum Borussia Dortmund'da böyle bir adam mı vardı? Mesela hatırlamıyorum. Bir kaysam kayamadım. Ee, ay Rıza Baba geliyorlar. Heh. Ee, attım taçı. Hocam aha. Koş. Koş. Çakma Erling Haaland. Ee, lan. Ee, adamlar geliyor. Adamlar geliyor Rıza Baba. Aa hocam. Neyse topa müdahale ama biraz abartayım dedim. Oğlum burada hakem var mı lan? Hakem nerede? Hakem yok lan oyunda. Mesela doksan artı üçte bir tane daha atalım. Puh diye bir daha koy. Ee, onu tuttum ama ben mi yanlış gördüm? Nasıl lan? La hayır. Neyse oyuna devam ediyoruz. Reklamlara çok takılmayın. Ben, ben zaten videoyu donduracağım. Sarı formayla yarışacağım bu sefer. Gene tabii şey. Yağmurlu yapalım havayı. Rus takımına karşı oynuyoruz. Hadi bakayım. Geç buraları geç. Boş yapma. Puh. Şimdi Erling Haaland gidiyor. Pasını verdi. Lan koş. Böyle lan. Uzak köşeden koydu. Ya gol. Bu kadar. Bu kadar. Ee, yani bazen bu oyun da gelecek. Bir tane videomda söylemiştim zaten, Zombie Uprising videomda. Ee, belki söylememiş de olabilirim. Bilmiyorum.
Benim kanalım bu oyun, yani bu futbol oyunu ve Zombie Uprising çekecek. Onun dışında diğer oyunları nadiren çekerim. Bu videoda söylemiş olayım ananı. Aa, geliyorlar. Tamam, aldım topu. Adamlara bir tane salsam mı lan, acıdım şimdi. Neyse dur bir tane daha atayım da. Puh diye bir koydum. Ah be. Böyle heyecansız bir gol atıp da böyle heyecan eğlencenizi gidermek istemiyorum. Yani eğlencenizi yok etmek istemiyorum. O yüzden böyle bir koyacağım. Tak. Arkadaşlar annemi geçirdim. O yüzden videoyu dondurdum. Ve ya hayır. Üf. Evet, oyuna devam ediyoruz. Reklamlara çok takılmayın dediğim gibi. Yanlışlıkla şut çektim lan. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. O bu oyunda kendi kaleciniz e, kaka gibi. Oy. Yani bildiğiniz, yani ayıp olmasın diye. Çok kötü yani. Kendi kaleciniz bu oyunda. Belki yükleyenler fark eder. Böyle bir koydum alanla tuttu. Bak görüyorsunuz mu? Mesela bir denemek için kendi kalecimi atacağım. Gerçi adamlara salayım. Al. Bak. Adamlar gidiyor. Bak. Bu ne lan? Ben de saldım abi adamlara. Ben de ne yapayım ya? Koş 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 koş. Gotta go fast. Hadi bir şans daha verdim. Hadi gidin atın lan. Bir görsünler. Oğlum bu nasıl oynayış lan? Aa. O zaman bana ne lan? Ben de üçüncü golümü atarım, öyle bitiririm ben bu maçı. Puh. Siz atmazsanız ben atarım oğlum. <coughs> Evet. üç sıfır Rus takımını da yeniyoruz. Bu arada bazı PES oynadığımda baktığıma göre en güçlü ikinci Rus takımı herhalde bu oynadığım. Öyle bilirim. Ya hayır.